Hep anlatılır, meşhur bir kıssadır. Adam birisi çok duymuş ki büyük bir efendim zat varmış, ismini efendim e, işitmiş, namını duymuş. E, efendim demiş ya bir gideyim demiş, şununla bir dostluk yaparım, belki bir arkadaşlık olur aramızda, ülfet olur filan. Ama epey yol gitmiş. Gelmiş o memlekete. Efendim tabi sormuş sağa sola, karşısına birisi çıkmış. Demiş ki filancayı tanır mısın? Adam bir saymaya başlamış. Yani buradan Fatih'e yol olur. Böyle. Say say dosyaları kabarık yani epey. Şöyle kötü, böyle kötü, şöyle efendim filan, böyle filan. Uu, say say bitirememiş. Çok pişman olmuş bu kişi. Demiş ya büyük zat diye geldik, ulema diye geldik, evliya diye geldik, adamın haline bak. Bu nedir demiş ya. Nereden geldik demiş. Tüh demiş, o kadar yolu filan. Sonra bir başkasıyla karşılaşmış. Ya bir de buna sorayım demiş. Sormuş demiş filancayı tanır mısın? Başlamış övmeye. O demiş şöyle alim böyle, evliya şöyle böyle. Yani güzel sıfatlarını say say bitirememiş. Acayip bir şey. İki zıt efendim karşılaştı. Yani taban tabana zıt iki tane şahit. Ne olacak şimdi? Dedi dur bakayım ya şu zatı bir gideyim göreyim ben bakayım. Bir de ben göreyim yani. Madem böyle iki uç var bir de ben göreyim. Geldi. Baktı mübarek, nur yüzlü, temiz, mümin, muvahhid bir insan. Selamünaleyküm, aleykümselam. Konuştu, sohbet etti. Güzel, sevdi, ısındı dedikleri kadar var. Dedi ki efendim dedi başımdan böyle bir olay geçti. Evladım dedi. Birinci karşılaştığın kişi var ya, o beni sevmeyen birisiydi. Ona sordun. O da içindeki duyguları sana aktardı. Bana karşı beslediklerini. Öteki sorduğun bizi sevendi. O da bize karşı duygularını sana aktardı. Şimdi anladım dedi meseleyi. Anladınız mı siz de meseleyi? Yani birine ne demek istediğimi iyi anlayın. Şahitlik yapacağımız zaman da içimize önce Allah Celle Celaluhu'nun ve Celle Şanuhu korkusunu yerleştirelim cemaat-i Müslümin. Ondan sonra onun artık lehine mi efendim şehadet ediyorsun, aleyhine mi şahitlik ediyorsun, onu sen bilirsin. Ama önce bir Allah Celle Celaluhu sana ahirette onun hesabını soracağını bil.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.